Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine elementlerden yapılan bir eşya yapacağız arkadaşlar. Önce crafting table, ondan sonra bileşik oluşturucu, ondan sonra arkadaşlar cıva, ondan sonra da klor alacağız arkadaşlar. Böyle koyduk bileşik oluşturucuyu. İçine bir tane cıva, iki tane klor atıyoruz ve bir tane cıva klorür üretiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tabii meşale almayı unuttum arkadaşlar. Meşale alayım. Meşale. Evet. Ondan sonra crafting table koyuyoruz. Meşaleyi alta, cıva klorürü de üste koyduğumuzda kırmızı meşale oluyor arkadaşlar. Öyle. Yani böyle koyduğumda normalden daha fazla yere ışık dağıtıyor arkadaşlar. Ve normal meşaleden de daha, yani redstone meşaleye benziyor. Aralarındaki farka bir bakalım. O kadar da benzemiyorlar ama bu şekilde yani. Arkadaşlar e, tüm meşalelerin aralarındaki farka bakalım isterseniz. Şimdi gidelim başka bir yere. Bakalım. Bu böyle aydınlatıyor. Böyle aydınlatıyor. Böyle aydınlatıyor. En çok şu an bu aydınlattı. Bu da böyle. Yani şu an kırmızı meşale önde. Neyse arkadaşlar. Ee, şuradan clear çekelim. Yanlış çektim arkadaşlar. Şuradan clear. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.